Süt koy ha şöyle. Hı?
Kayfe meselesi bitsin. Torunumla çiftliği gezeceğiz. Gel seni atlara götürem, gel.
Sıkı etme çocuğu, azıcık da ben seveyim ha.
Ya sonra Allah Allah. Ay, hadi gel bakayım, gel.
Kahvelerde benden olsun dedim Esma Ana.
Sonra sonra.
Kızım sağ ol.
Gel, gel biz atlara gidelim gel.
Ha, atlara bakacaklar bak, görüyor musun sen?
Gel kızım gel. Gel.
Sağ ol kızım. Şöyle otur yavrum, geç karşıma, geç. Geç, size diyeceklerim var.
Hayırdır inşallah.
Hamiyet kızım, siyah bir talip var.
Talip mi? Bana mı?
Eğer istersen müsait bir zamanda gelecekler. Düzgün bir aile, çocuğun durumu da iyi. Yedek parça dükkanı var. Yaşı yaşıya da uygun. Bakarsan görersen, içiye sinerse. Yok istemem dersen orası senin bileceğin iş. Zorla güzellik olmaz kızım. Biz size katiyen darılmayık. Sen bilirsin.
Tamam Esma Ana. Madem tanışmak isterler, biz de tanışırız.
Sen bir burnuma bir bak bakayım. Hı, bip bip. Bip bip. Bakayım Ece'ye de yapayım. Bip bip.
Atlardan korkup bir kaçışı vardı Ece'nin. Görmeliydi Esma.
Yahu şu çocuğu korkutmasan olmuyor.
Dertin, konuştun mu Hamiyet'le?
Konuştum da ayıp ettim bilmeyeyim ah. Maho'ya da ayıp ettik belki. Kızda da gözü var kimin.
Ya sen delirdin mi Esma? Maho ayran gönüllünün teki. Yani ona güvenip kızcağızın başını mı yakacak? O hayvan oğlu hayvanın gönlü 2 gün sonra başkasına kayacak. Olan zavallı kızcağızı olacak.
Doğru değilsen aslında. Hamiyet'in de Maho'da gönlü yok herhalde. Gönlü olsa görücülerin karşısına çıkmak istemezdi.
Hamiyet bak vallahi billahi benim Yeşim Hanım'la bir alakam yoktur ya. Yalanım varsa iki gözüm önüme aksın ya. Vallahi de billahi de yani.
Aman efendim, beni ne ilgilendirirmiş?
Ha o kadar önemsizim yani ha.
Artık bir önemi yok Maho. Hem zaten benim talibim çıktı.
Ne çıktı talibim mi?
He, talip. Beni istemeye gelirler Maho.
Seni istemeye kimmiş ki?
Sanayiciymiş.
Yuh.
Yani otosanayici, yedek parçacı.
Ben var ya parçalarım o yedek parçaları böyle yedek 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 ayırırım ha. Delirtmeyin beni.
Hiçbir halt edemezsin efendim. Hiçbir halt edemezsin.
Vay be. Bu kadarmış ha. Bitti yani. Daha başlamadan bitti yani. Çok güzel Hamiyet Hanım. Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.